Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball iki bin yirmi dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlarımın yaptığı en iyi kadrolara bakacağız arkadaşlar. Onları yorumlayacağım. Siz de arkadaşlar kadrolarımı yorumlamamı istiyorsanız Ramazan Şener hesabıma, bu kullanıcı adlı hesabıma arkadaşlar takip isteği yollayabilirsiniz. Arkadaş isteği yollayabilirsiniz. Bu sayede sizin de hesabınızı yorumlayabilirim. Haftada bir iki video böyle çekeriz arkadaşlar. Sizin eksiklerinizi ya ne yapmanız gerektiğini, hangi oyuncuları oynatmanız gerektiğini arkadaşlar paylaşırım. Hemen arkadaşlarımıza geldik arkadaşlar. Baktığımızda alınan dedik. Gördüğünüz gibi Burak Demir kardeşimizin de bir şeyi varmış. Ona da arkadaşlar hesabına bir bakalım. Burak Demir on dokuz hesabıymış arkadaşlar. Hesabı üç bin yüz üç. Gayet iyi arkadaşlar. Ee, Van der Vaart'ı ve Roberto Carlos'u bulmuş. Roberto Carlos'un yüz iki basımını yapsın. Çünkü arkadaşlar yüz iki bas, yüz bir basımında bir tane hız boşa gidiyor. O hızı pasa verirse daha karlı olur. Kaleci olarak Emiliano Martinez çok güzel arkadaşlar. Oyunun en iyi kalecilerinden bir tanesi Potri olarak. Haaland, bu Haaland'ı ben denemedim. Direkt sildim arkadaşlar. Tek attım Haaland'a. Bende Haaland zaten vardı. Ee, ama arkadaşlar güzel Haaland'dır. Çünkü tek pas özelliği var. Tek pas özelliği olan futbolcular iyi oluyor. Kevin De Bruyne var. O Declan Rice arkadaşlar defansif oynatıyor. Herhalde defans pek yok. Ee, sağ açıkta da Mbappe'si var. Ee, bedavalarla arkadaşlar tüm etkinlikleri hakkıyla yapmış bir arkadaşımız. Baktığımızda e, Jorginho almış. Ben de Jorginho'yu aldım ama keşke arkadaşlar Ben White'ı alsaydık. Ben White daha iyiydi. Onu anlayamadık. Bellingham'ı var. Bak bu Bellingham'da arkadaşlar ilk defa görüyorum ama güzel bir Bellingham. Saka'yı bulmuş. Saka da gayet iyi. Kadromuz arkadaşlar mütevazi, güzel bir kadro. Klasmanda gerçekten bir ikiye ulaşabilecek kadro. İyi oynarsa neden olmasın diyelim. Kardeşimize de, Burak Demir kardeşimize de başarılı iyi oyunlar dilerim. Arkadaşlarıma bakalım o zaman. Kaan Ghost hesabına bakalım arkadaşlar. Hemen dediğimizde burada geldik. Kaan Ghost hesabında arkadaşlar üç bin doksan dokuz. Arkadaşlar yüz dört Messi'si var. Messi'nin eski kartı. Bu Messi kartı çok güzel arkadaşlar. yüz bir dribbling özellikleri var. Ke-, burada arkadaşlar Cruyff'u var. Sağ açıkta Muhammed Salah bulmuş geçen Potvi'de. Kalede Muslera'sı var. Muslera herhalde biraz özel tercih olmuş arkadaşlar. Baktığımızda yüz Haaland'ı çıkarmış. O da çıkarmış. Herhalde herkes tek atıyor arkadaşlar. Vallahi ben gördüğüm kadarıyla herkes tek atıyor. Ve yüz iki arkadaşlar. Maksimum seviyede yüz iki Vinicius Junior bulmuş. yüz Zico'yu almış. Bu Zico'yu arkadaşlar ben milim kaçırdım. Keşke Zico'yu ben de alsaydım. Harika bir kart. Siz de arkadaşlar kullanabilirsiniz. doksan sekizlik Palmer'ı var. Gayet güzel bir kadro arkadaşlar. Yine klasmanda yüksek seviyeli şeylere çıkabilirsiniz. Bu Theo Hernandez'in arkadaşlar biliyorsunuz yüz basımı var. Onu da basabilir arkadaşımız. Şöyle baktığımızda Katil Pikachu'ya bakalım arkadaşlar. Onun hesabına bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar eğer siz de, e, hesabınıza bakmamı istiyorsanız benim Ramazan, e, Küçük S ile Sener hesabına başta gösterdiğim hesabı arkadaşlar istek atabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. E, bu Nedved olması lazım. Nedved de herhalde. Nedved ya da farklı bir oyuncu da olabilir. Ama yine de Epic arkadaşlar. Epic'i çıkarmış. Çok güzel. Harika bir Epic arkadaşlar. Ben gö-, görüyordum o Epic'i. Şöyle baktığımızda yüzlük Gvardiol'u var. Harika. yüz bir Neymar'ı var. yüz Van Basten olması lazım. Van Basten yani yüz bir oluyor arkadaşlar Van Basten. Özel menajeri var mı? Yok. Özel menajer olunca yüz bir oluyor. Ee, bir menajer aslında arkadaşlar bu hesaba menajer alabilir. Arkadaşımız menajer alabilir. Kalede de birazcık daha iyi bir kaleci olabilir. Öne çıkan kartları çıkarmaya çalışsın. Ee, Havertz'i almış. Havertz de güzel tercih. Yine arkadaşlar birazcık daha Defansa yönelik tercihlerini arttırması lazım. Ferdi Kadıoğlu'nun bu şeyi çok e, az kolektif kalmış. Başka oyuncular da alabilir. Rick James alabilir. Mesela doksan sekiz seviyeli kadro gücünü arttırabilir. Maldini bir iki üç dört beş O E hesabına bakalım arkadaşlar. Maldini'li <laughs> var mı bakalım Maldini? Maalesef yok ama Sezar'ı bulmuş arkadaşlar. Sezar var. Ve bayağı bir Potvi var. yüz iki Vinicius var. yüz iki e, Haaland var. Bakın Haaland yüz iki oluyor normal kartı bile. yüz bir Mbappe'si var. yüz iki Kevin De Bruyne, yüz Rodri yüz bir oluyor normalde. Gördüğünüz arkadaşlar doksan sekizlik bir kart bulmuş. Özellikleri iyi, her şey iyi arkadaşlar. Defansta da yine eski bir kardeşimiz oynuyor. Gayet iyi arkadaşlar. üç bin yüz tam bir üç bin yüzlük kadro arkadaşlar. Kadroları şu ana kadar çok iyiydi. Eksiği yok. Sadece biraz daha oynayışını iyileşmesi lazım. Ve kardeşimin hesabına bakalım arkadaşlar. Kardeşimin hesabı da bu şekilde. Önde arkadaşlar Duric oynatıyor. Duric'i boş verin. Duric'i şey için arkadaşlar. Kafası muhteşem Duric'in. Eğer siz de kafacı istiyorsanız Duric'i alabilirsiniz. doksan dokuz kafası var ve harika bir kafa vuruyor. Bullet Header gibi kafa vuruyor. Kaan'ın hesabı da çok iyi. yüz altı Messi var. yüz iki Roberto Carlos var. yüz üç De Bruyne var. Kaan'ın hesabı zaten mükemmel. Sadece bir Duric çıkarırsa Kaan bu videoyu izlerse Duric'i çıkarsın. Bıktım Duric'ten. Haberiniz olsun, Duric çok kötü kart arkadaşlar. Beni berbat ediyor. Toksik bir kart. Bu da arkadaşlar ee, Ramazan bin iki yüz doksan dokuz bir arkadaşımıza verdiğim hesap. Benim hesaptı. Adı değiştirmemiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir sözleşmeleri düşmüş. Çok eski bir hesap arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Oliver Kahn'ı var. iki bin dokuz yüz otuz sekiz. Şu an arttırırsa çok şey arttırabilir. Arttırsın kadrosunu. Şu arkadaşlar Ansu Fati çok iyiydi. Bu Ansu Fati'nin buff geldi mi, nerf geldi mi bilmiyorum ama harika bir karttı zamanında. Baktığımızda Blue Lock zamanı oyunu bırakmış herhalde. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Onyekuru var. Bakın Onyekuru'nun kartı var. Çok saçma bir <laughs> şey. Onyekuru'nun kartı var. Galatasaray kartı var. O kadar eski bir hesap. Baktığımızda arkadaşlar e, Kristal Ömer'in hesabı. Ömer de buradan saygılar, selamlar. E, izliyorsa videoyu. Ömer'in hesabına zaten bir şey diyemem. Ömer'in hesabı benden daha iyi. Benim hesabım üç bin yüz dokuz. Sadece e, sadece ne diyelim? Defansta Kounde iyi oynuyor mu orasını merak ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi Deschamps arkadaşlar yüz iki oluyor Mbappe. yüz beş Griezmann'ı var. yüz üç Presi var. yüz iki Forlan'ı var. Forlan zaten bana zamanında çok gol atıyordu. Çok iyi bir futbolcu o da. yüz üç Bellingham var. Ömer'in hesabında bir şey diyemem zaten. Mükemmel. Sadece kolektifi biraz da arttırmak için yüz bir çıkarması lazım. Onun harici mükemmel bir kadro. İnşallah ben de üç bin yüz elli altı olurum. Şu an üç bin yüz kırk dokuzum. Böyle gideceğiz inşallah. Ve arkadaşlar son hesabımız E F B e, Y M B diye bir hesap. iki bin beş yüz seksen beş. Burada da arkadaşlar Romario'yu bulmuş arkadaşımız. Romario'yu bulduktan sonra da bırakmış herhalde oyunu. <laughs> yüz bir Mbappe'yi çıkarmış. Bu şekilde arkadaşlar bitirmiş. Ee, böyle arkadaşlar bunların hepsine arkadaşlarımız hepsine baktık. Çoğu iyiydi arkadaşlar. Sadece bazı arkadaşlarımızın kolektif arttırması lazım. Daha iyi oyuncular, Rick James gibi oyuncuları aday sözleşmesinden alması lazım arkadaşlar. En son benim kadroyu da göstereyim. Benim kadroda arkadaşlar bu şekilde. Ee, yorumlarsanız aşağıda da yorumlar kısmında da çok mutlu olurum diyelim. Siz de arkadaşlar hesabınızı yorumlamayı istiyorsanız yorumla hesabıma arkadaşlık isteği atabilirsiniz diyelim. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.